Selamlar, merhabalar. Güzel arkadaşlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, bugün diziler karma test 2'yi çözeceğim sizlere. Ardında ne varmış derseniz ardında toplam sembolünü. Biz bu videoda şu karma test 2'yi böyle sakin sakin çözelim. Sonra toplam sembolüne geçeriz. Toplam sembolü kolay. Yani eskiden bizim zamanımızdayken toplam sembolü baya bir konuydu ama şimdi artık sembolden ibaret. Şimdi birinci soruda başlayalım. Şimdi arkadaşlarım B1, B2, B3, B4 terimleri pozitif azalan ve ortak çarpanı 1 bölü 3 olan bir geometrik dizinin ardışık 4 terimidir. Tamam. Buna göre B4 kaçtır? Şimdi ortak çarpana 1 bölü 3 demiş. Tamam. Şimdi biz hepsini B1 cinsinden yazabiliriz. R'sini de yazabiliriz. Ama sanki ne yapabiliriz? Biraz 1 bölü 3 olacağı için sıkıntı çekebiliriz. Şimdi burada B1, B2, B3, B4. Burası geometrik dizinin ilk 4 terimin toplamı mı? Öyle yapılıyor değil mi? Yani ilk 4 terimin toplamını burada düşünebilirim aslında. O neydi arkadaşlarım? İlk önce onu bir hatırlatalım. Sn eşittir A1 çarpı R üzeri n eksi 1 bölü R eksi 1 olarak yazılıyordu. Bu geometrik dizinin ilk n terim toplamı. Şimdi burada ne demiş bize? B1, B2, B3, B4 dizilerin terimlerinin toplamını sormuş. Aslında bize S4'ünü sormuş. Şimdi S4'e baksak değil mi? Şimdi ilk terimimizi bilmiyoruz. Ne yapalım ona? B1'e B1 diyelim biz. Çarpı ortak çarpanımız kaç? 1 bölü 3. Değil mi? 4 yazacağım için 3 üzeri eksi 4 yazabilirim ben buna. Yani daha doğrusu 1 bölü 3 yazacağım için 3 üzeri eksi 1 yazabilirim. Eksi 1 bölü. Niye burada bir sıkışık yerde yazıyoruz ki bunu? Şuraya geçsek ya bunu. Ne yapabiliriz? 3 üzeri eksi 4 eksi 1 bölü 1 bölü 3 eksi 1 yazabilirim. Yani şu an Sn formülünü uyguluyorum. Bunun da eşitlik kaç arkadaşlarım? 20'ymiş. Şimdi bu işlem bana B1'i buldurur mu? Buldurur. B1'i bulduktan sonra ortak çarpanım var. B4'ü bulur muyum? Bulurum. Ama B1'i düzgün bulmam lazım. Şimdi buradan B1 parantezinde. Şimdi burası arkadaşlarım 1 bölü 81 eksi 1 yaptı. Bölü aşağısı da eksi 2 bölü 3 yaptı. Doğru değil mi burası? Eşittir 20 yaptı. Şimdi B1 çarpı eksi 80 bölü 81 yazabilirim ben buraya. Şurası da eksi 2 bölü 3 ters çevirsem 3 bölü eksi 2'den şöyle bir 20 yazalım. Tamam. Şu eksiler artı olsun arkadaşlarım. Şuna şunu yapalım 40. Şu 20 ile şu gitsin 2 olsun. O zaman B1 çarpı şuna da şu gitsin. Bu da 27 mi olsun? 2 bölü 27 eşittir 1 olacak. O zaman arkadaşlarım B1 ne olacak? 27 bölü 2 olacak. Kabul müyüz? Kabulüz. Tamam. Şimdi B4'ü istiyor bizden. B4 de B1 çarpı R üzeri 3. B1 neydi? B1 27 bölü 2.
Çarpı R üzeri 3. Yani R de 1 bölü 3 olduğu için 1 bölü 3'ün kübü, o da 1 bölü 27 yazabilirim. Şunlar gittiği zaman bunu da gönül rahatlığıyla 1 bölü 2 bulurum ve işaretlerim. Ya da B1 çarpı R yazarsın B2 yerine. R kare yazarsın B3 yerine. Ama yine aynı toplam formülünü kullanırsın ya da kısa olduğu için rasyonel sayıların toplamını yapabilirsin. Tercih senin. İkinci sorudayım. AN aritmetik dizinin genel terimi olmak üzere bunlar var. İlk 10 terim toplamı kaçtır? Aritmetik dizi. Aritmetik dizide iki tane terim var. Direkt ortak farkı bul. Nasıl bulacağım? Formül falan gerek yok. A8 eşittir A1 artı 7 tane D yazarsın arkadaşım. Bununla bunu toplayınca burası yapacaktı. A8 53, A1 4 artı 7 tane D. Herhalde 4'e attığım zaman 49 olacak. Burası da 7D olacak. Demek ki arkadaşlarım D eşittir 7'ymiş. Yani ortak farkımız 7'ymiş. Tamam. İlk 10 terimi. Şimdi aritmetik dizinin ilk 10 terimi. Nasıl bulunuyor? Genel formülünü yazalım. Genel formülü son terim artı ilk terim çarpı terim sayısı bölü 2. Adam 10 yaz diyor n yerine yazalım. Burası A1 artı A10 çarpı 10 bölü 2'den 5. Şimdi bana diyor ki A1'i ben verdim diyor. A10'da sen bul diyor. Bak A8'in üzerine bir kez eklesem 60 olacak. A9 olacak. Bir daha eklesem 67 olacak. Al sana A10. Hiç formüle bile gerek yok. Direkt tanımdan bulabilirsin. Mesafe yakın olduğu için. Şimdi A1 ile A10 topla diyor. Bununla bunu toplayalım arkadaşlarım. 71 yaptı. 71'e de 5'i çarpmam lazım. 350, 355 gibi bir sayı. Zaten aritmetik dizi demek ardışık terimler olduğu için o TYT'deki ardışık terimlerin toplamını da yapabilirsiniz. Yine 3. soruda AN bir aritmetik dizinin genel terimi. AN ise hangisidir? Bak terimler var. Terimler varsa ortak farkı bulabilirsin. Nasıl yaparsın? A1 cinsinden yaz geç. Hiç düşünme, hiç üşenme. A1 artı. Burası arkadaşlarım A1 artı 4D yazdım. A5 yerine eksi 2'ymiş. Şimdi burası ne oldu? 2A1 artı 4D eşittir eksi 2. Belki 2'ye bölebilirim. Hadi böleyim. A1 artı 2D eşittir eksi 1. Yani bir ne yaptım burada? Denklemi rahatlattım. Tamam mı? Şimdi aslında burada A1 artı 2D demek A3 demek. A3 yok burada. Neyse. Buradaki A2 yerine A1 artı D yazacağım. Eksi buraya da A1 eksi 7D yazacağım. A1 artı 7D'ye eksiyle dağıtıverdim ben çaktırmadan. Eksi 12 arkadaşlar. Şimdi A1'ler bak gitti ne güzel. Eksi 6D eşittir eksi 12 ise D eşittir 2. Sadece A1 yazdım. Başka hiçbir şey yazmadım. D yerine 2 yazarsam burası 4 olacak. Kimle 4 toplarsam eksi 1 olacak. Tabii ki de eksi 5 toplarsam eksi 1 olacak. AN dizisinin genel terimi. AN dizisinin genel terimi şuna göre yazabiliriz. Yani A1'e göre yazabiliriz. A1 tane n eksi 1 D'dir.
A1 kaç arkadaşlarım? Eksi 5. Güzel. D kaç? 2. Dağıtalım mı içeriye? 2n eksi 2 yaptı. Bu da 2n eksi 7 ile bunun da genel terimini güzel bir şekilde bulmuş olduk. Aslında bir tane terimi bulduğunuz zaman seçeneklerini deneyebilirsiniz ama denemeyin. Bak ciddi söylüyorum, denemeyin. Çünkü niye? Her seferinde seçeneklerini deneyemezsin ki. Dördüncü soruya geldik. Şimdi dördüncü soruda AP artı 2 1'i vermiş. AP eksi 3'ü 32 vermiş. Yani bana sayı vermemiş de harfli vermiş bize. Bunlar etki eder mi ya? Biz yaparız bunları her şekilde. Ne yapalım arkadaşım? Şimdi diyelim ki AP artı 2 belli ki sen diğerinden büyüksün. AP artı 2 eşittir AP eksi 3 çarpı R üzerine yazmam lazım. Bununla bunu toplayınca P artı 2 yapsın. P var zaten. 5 yapmam lazım. Yani P eksi 3 ile 5 toplayınca P artı 2 yapar herhalde. Burası 1'miş arkadaşlarım. Burası da 32'ymiş. Çarpı R üzeri 5. O zaman siz buradan R üzeri 5'i 1 bölü 32 bulursanız ki R de 1 bölü 2 olmaya hazır zaten. Bak sayılı verdiği şeyi harfli yap. Hiç sıkıntı değil. Sen yeter ki ana mantığını bil. Sonra AP artı 5. Şimdi AP artı 5 istediğinden bul. İster bundan bul. İstersen bundan bul. AP artı 2'den bulayım. Çarpı R üzeri 3 mü? Çünkü bununla bunu toplayınca bu yapacak. Ben burayı arıyorum. Artık ne diyeyim buraya? AP artı 5 diyeyim hadi. Burası 1 arkadaşlarım. 1 bölü 2'nin kübünü almak lazım. 1 bölü 8 yaptı. Bak o da burada. Yani ha adam sana burada P yerine örneğin 7 ver. A9'u vermiş. A4'ü vermiş. A12'yi soruyor. Ha böyle yazıyor. Fark eden bir şey olur mu? Bence olmaz. Ana mantık aynı. 5. B1, B2, B3, B4, B5, B6 terimleri artan bir geometri dizinin ardışık 6 terimidir. Tamam. Bak ne vermiş adam sana? Bunu vermiş. He, bunu verdin. O zaman diyorsun ki sen bize bir ortak çarpan mı bulalım? Şimdi bulalım. Bulmadan bir şey göremeyiz. Şimdi B5'i yazalım arkadaşlar. B6'yı yazalım. B1 çarpı R üzeri 5 mi? Evet. Şimdi 160'ı 5'e bölsem ne yapacak? 20, 32 mi yaptı? Yani 160 eşittir 5 çarpı 32 olmalı. R üzeri 5'e 32 denk geldi. Artık R'nin kendisi 2. Şimdi teker teker bulabilirim. Şunu da yapabilirim belki. B2 ile B6'nın çarpımı. Bak 2, 4, 6, 1, 3, 5 diye gidiyor ya. B2 ile B6'nın çarpımı B4 ile B4'ün çarpımına eşittir. Çünkü indisleri toplamları eşitti ya. Hatırlayın onları. Önceki derslerde söylemiştim size. Bu eşittir. Yani sen buraya B4'ün karesi yazabilirsin. Burası ne oldu arkadaşlarım? B4'ün kübü oldu. Çünkü bir de kendisi var ya, aynı mantıkla 1 ile 5 topladım 6. Bu da B1 çarpı B5 de B3 çarpı B3'e eşittir. Aslında B3'ün karesi demek lazım da ben böyle diyeyim. O da ne yapacak? B3'ün ne yapacak? Karesi yapacak arkadaşım. Burası ne oldu? İşte karesi, bir de burada var kübü yapacak. Yani aslında sana B4 bölü B3 oranını soruyor adam. Hiç işlem yapma diyor. 3 oldu burası. B4 bölü B3 tanım gereği zaten ortak çarpan değil mi? Evet. 2 üzeri 3'ten 8. Hocam, canım hocam ben bunu nasıl düşüneceğim diyebilirsin. Düşünmene gerek yok arkadaşım. B2, B4, B6'yı bul. Sadeleştir, olay bitsin. Ben sana biraz daha estetik çözüm gösterdim. İlla öyle yap diye değil. Tamam mı? Yeter ki tanım, mantık bil. Sırasıyla bir geometri dizinin ardışık 3 terimidir. Ha, kök x var. Ben x köküsü olarak okuyorum bunu var ya. Tamam, buna göre ortak çarpan kaçtır? Şimdi bununla bunu çarptığım zaman bunun karesi yapacak mı? Yapacak. Ya da işte burası birinci, burası üçüncü terim. Biraz önceki mantıktan dolayı. Ya da hadi onu da bilmiyorsun diyelim. Geometrik dizi kök x bölü x eşittir. Logaritma 2 tabanında 10x bölü kök x'tir. Bu logaritmanın tanımı, logaritmanın, geometrik dizinin tanımı. Şimdi çarpsam x pozitif olacağı için kök x kare x olarak çıkacak. Normalde mutlak değerli çıkmak zorunda. X çarpı logaritma 2 tabanında 10x oldu arkadaşlarım. Şimdi normalde x logaritmadan geriye 0 olamayacağı için bunları sadeleştiririm. Normalde x eşittir 0 olur. Kök kaybetmemiz gerekir ama x 0 olamayacağı için bizi ilgilendirmiyor. Şimdi burası ne oldu? 2 üzeri 1. 10x oldu. O zaman buradaki x eşittir 2 bölü 10'dan 1 bölü 5 mi oldu? Ortak çarpan diyor bana 1 bölü 5 ile 1 bölü 5 ile gelme diyor. O zaman burası 1 bölü 5 arkadaşım. Değil mi? Kök içine alırsam burası da kök 1 bölü 5 mi? Değil mi? Ortak çarpan neydi? Bunu buna bölecektim. Yani 1 bölü kök 5'i 1 bölü 5'e böleceğim. Ters çevirip çarpayım. 5 arkadaşlarım kök 5 çarpı kök 5 olarak yazılır. Bir de kök 5 burada. Bunlar da gitti. Kök 5 ile bu soruya da cevap vermiş oluruz dedik. Geldik 7. sorumuza. 7'de gene 1.7'ler, 2.2'ler, bir sürü bir şeyler var. Bakacağız bakalım. Şimdi ardışık 3 terimi ABC olan bir dizi için dizi demiş, aritmetik, geometrik falan bir şey dememiş. Ortak çarpanı olan geometrik dizi, aritmetik dizi, geometrik dizi, aritmetik dizi. Şimdi bir kez aritmetik dizi mi, geometrik dizi mi olduğunu nasıl anlarız? 3 terimi ABC'ymiş değil mi? Yani şimdi bir kez aritmetik dizi olması için arkadaşlarım A artı C'yi 2'ye böldüğüm zaman B olması lazım. Nereden geliyor? Tanımdan. B eksi A eşittir C eksi B'den sağa sola attığınız zaman böyle geliyor. Yani aslında A artı C eşittir 2 tane B mi oluyor? Bunu yaptırabiliyorsanız yaptırın. Şimdi Yani böyle ortak çarpanı 10 olan bir geometrik dizi ya da aritmetik dizi. Şimdi arkadaşlarım A artı C. A dediği 10 üzeri 1 bölü 7. B dediği 10 üzeri 2 bölü 2. Bunları nasıl toplayacağını da o yapacak. Biraz güç. Değil mi? Biraz güç. Ve 0,5 olan aritmetik dizi diyor. Yani aslında senin A sayın nedir? 10 üzeri 1 bölü 7. Değil mi? 10 üzeri 1.7 özür dilerim. B sayında 10 üzeri 2.2. Şimdi bunların farkını aldığın zaman diyor. Yani 10 üzeri 2.2'den bunu çıkardığın zamanki sayı ile işte C sayısı da 10 üzeri 2.7 ya. 10 üzeri 2.7'den bunu çıkardığın zamanki sayı birbirine eşit. Ya da tanım gereği 10 üzeri 1 bölü 7 artı 10 üzeri 2 bölü 7'nin yarısı 10 üzeri 2 bölü 2 diyor. 10 üzeri 2.2. Şimdi normalde gençler şöyle yaparlar. 1.7, 2.7, 4.4 derler. 2'ye böler 2.2. <laughs> Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bunlar paranteze falan alacak. Gelinecek, geçilecek. Böyle bir şey yok. Bu gitti. Ortak çarpanı 10 olan geometrik dizidir. Bir bakalım bakalım. Buradan belki bize bir ekmek çıkar. Geometrik dizi ise acaba ortak çarpanı kaçtır? Şimdi A sayısı 10 üzeri 1 bölü 7. Bu 10 üzeri 2 bölü 2. 2.2. Şimdi 10 üzeri 2.2'yi ben 10 üzeri 1.7'ye bölersem geometrik dizi tanımını yapıyorum. 10 üzeri 2.7'yi değil mi? 10 üzeri 2.2'ye böldüğüm zaman eşit olacak mı? Yani geometrisinin tanımını yapayım. Aslında A çarpı C B kare de ben hep tanımdan gidiyorum, biliyorsunuz beni. Farklarını alırım arkadaşlarım. 10 üzeri kaç bu? 10 üzeri 0,5 mi? Bu 10 üzeri 0,5. Bu da 10 üzeri, bu da mı 0,5? Evet bak 10 üzeri 0,5 arkadaşlarım. Bu oran tuttu. Yani bu bir geometrik dizi. 10 üzeri 0,5 ne? Ortak çarpanım benim. 0,5 1 bölü 2. 10'un üzerinde 1 bölü 2 varsa bu da arkadaşlarım kök 10 anlamına gelir. Bu bir geometrik dizidir. Ve ortak çarpanı kök 10'dan başka bir şey değildir. Anlatabildim mi? Bence anlattım gibi geliyor. Tamamdır. O zaman gelelim buna. Ha, bunu şöyle de yapabilirdiniz arkadaşlarım. Bak bunu şöyle de yapabilirdiniz. Şimdi A ve C şu ve şu. Topla. Çünkü ben A çarpı C'nin B kare olduğunu ispatlamaya çalışıyorum ya. Bunun topla. Topladığın zaman logaritma A tabanında C. A çarpı C. Topladığım zaman çarpıyordum ya. 1.7 ile bunu toplasam 4.4 yapacak. Değil mi? Şimdi bu 4.4 de logaritma B ile nasıl ilişkili? Şimdi ben bunu şey yapabilir miyim? 2 tane 2.2 yazarım. Onun yerine de logaritma B yazarım. Bu 2'yi alırım, bu tarafa atalım. B kare olur. Yine A çarpı C B kareye eşit olup geometrik dizinin tanımına ulaşabilirsin. Sıkıntı yok. Yeter ki bil. 8'e geldim. Birer aritmetik dizi olmak üzere Cn eşittir AN artı Bn olduğuna göre C20 kaçtır diyor.
Yani sana aslında A20 lazım ve C20 lazım. Değil mi? Şimdi o zaman bunları ne yapalım arkadaşlarım? Bunların bir şeylerini bulalım. Kurallarını bulalım. Bak 2 2 gitmiş. O zaman aslında AN dizisinin genel terimi arkadaşlarım 2N ile başlayacak. 1 yazdığım zaman 1 olacak. AN 2N artı 1. BN'e bakalım. BN kaç kaç gitmiş? 3 3 gitmiş. O zaman o da 3N artı 1 yazdım 0. Yani 3N'in ta kendisi. Değil mi? BN dizisi de 3N. Topla diyor ya da A20'yi bul diyor. Çünkü C20'yi bulacak ya, A20'den geçiyor. 20 yazdım 40. Bir daha 41 arkadaşlarım. 20 yazdım 60 yaptı. Toparladım. Bunu da 101 ile bunu da halletmiş oldum. Yani bir aritmetik dizinin böyle genel terimini buldurma operasyonları bir şeyler bir şeyler. Aritmetik dizidir. Bir kahve içeyim ben. Evet, boğazım bazen baya bir ağrıyor. Onun için de bir yumuşatıyorum. Şimdi AN1 aritmetik dizidir. Tamam. A8 eksi A7 3. Bak A8 arka arkaya gelen terimlerin farkları 3'müş arkadaşlarım. Demek ki D'ye direkt buradan 3 yazabilirsin. A1 yazsan da zaten D'nin 3 olduğunu görürsün. Şimdi o zaman ben buraya ne yazayım? A1 artı ya da D var ya, A7 yazayım ya. Yani hep A1'li yazabilirsin de şimdi A7 yazayım. Bak A7 artı buraya da A7 artı D yazayım A8 yerine eşittir eksi 1. Şimdi iki tane A7 değil mi? D 3'tü, karşıya attım eksi 3 eksi 4 oldu. Demek ki A7'miz benim eksi 2. A15 diyor. A15 en kolaylarından bir tanesi. A7'den dem vuralım. A7 artı 8D yaptı. 7 8 daha 15 diye. O zaman bize A15'i soruyordu ki bu eksi 2. D'de 3'tü. 24 yaptı. Toparladım. 22 yaptı. Vallahi bak son teste geldik neredeyse. Bir tane formülle iş götürdük ya. Böyle bir şey var mı? Ben koca liseyi bitirdim ya bir tane formülle. Geldik buna. Bakalım onun ne diyor? Biraz değişik gibi mi duruyor? Bir bakalım. Şimdi genel terimi verilen AN dizisi için A6 kaçtır? Şimdi diyor ki 1 ile 4 arasında bunu yaz diyor. Ama 6 diyor. Tamam. Şimdi ben A6'yı bulacaksam 6 yazacağım bir tek. Ya bir kere A6 yazacağım. Şimdi A6 aslında kime eşit? Bir yazıp görmek lazım. A5 artı 8'e eşit değil mi? Şimdi A6'yı bulmanın yolu A5'ten geçti. Şimdi o zaman n yerine 5 yazacağım. A5'i bulayım diye. A5 eşittir. N yerine 5 yazsam A4 artı 8. Değil mi? Şurada çünkü yine burada yazıyorum. Şimdi bu sefer A5'i bulmak için A4'e ihtiyacım var. 4 burada mı? Evet. 4 yazdım arkadaşlarım buraya. 2 kere 4 8 yaptı. Demek ki burası 8'miş. Demek ki A5 ne yaptı? 16 yaptı. Gelip biz burada A5 yerine de 16 yazarız. 16 8 daha 24 oluvermiş olur. Yani parçalı bir dizi aslında. Güzel tanımlanmış. 11.
Ne diyor? AN bir dizi böyle olmak üzere AN dizinin ilk 30 terim toplamı kaçtı? Tabii normal bir dizi, aritmetik dizi falan değil. İlk 30 terimin toplamı. Şimdi ben n yerine 1 yazmakla başlayacağım. Terimleri bir göreyim ki bakalım kimleri toplayacağız, ne yapacağız, ne edeceğiz. Şimdi A2. N yerine 1 yazdım arkadaşlarım. A1 eksi 2'nin karesi. Şimdi A1 kaç? 3. 3'ten 2 çıktı. 1. 1'in karesi. A2 1. Devam. A3'e bakalım. N yerine kaç yazacağım? 2 mi yazacağım? N yerine 2 yazacağım. O zaman burası ne oldu? A2 eksi 2'nin karesi oldu. Eşittir. A2'yi 1'e almıştım. 1 eksi 2'nin karesinden yine eksi 1 karesi yine mi 1 geldi? Çok acayip. Bir daha. Bir daha. A4 eşittir. N yerine 3 yazdım. A3 eksi 2'nin karesi arkadaşlarım. 3 yazarsam A3 1'di ya. Bu da 1 yaptı. AA. O zaman nokta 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 n yerine kaç yazayım arkadaşlarım? Şurası n eşittir 1 içindi. En son 30'u bulacaksam n yerine 29 yazayım. Değil mi? O zaman burası ne olacak? A30 eşittir A29 eksi 2'nin karesi. Bunların hepsi 1 1 geliyor arkadaşım. O zaman bu da 1. Derler mi? Derler. Hepsi 1 geldi ama bir yerde belli ki bir sıkıntımız var. A1 3'tü. 3'ten 2 çıktı. 3'ten 2 çıktı. 1. 1'in karesi 1. Tamam. 1 eksi 2 o da 1. Bu da 1. Bunların hepsi 1. A29'a kadar. A29 yazdım. N30 değil mi? 29 yazsam tamam. İlk n terim toplamı 29'a kadar 29 tane terim var burada. Ne oldu burası? Bir bakalım bakalım. Bakalım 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 bakalım. Şimdi bu ana bak A2'den başlıyor ya. Tamam 29 tane var da A2'den başlayan hepsi 29. İlk adam ilk 30 terim diyor. A1'i ne yaptık? A1'de 3 ya burada. Toparladım 32. Allah'tan 29 yoktu şıklarda. Vallahi cumburlop da alacaktım. 12'ye geldim. Doğru mu be? Denizliymiş tamam. 12'ye geldim ve son. Evet biraz kısa sürdü ama olsun arkadaşlarım. Sıkıntı yok. Şimdi dizisi terimleri artan bir aritmetik dizi. Eyvallah. Şimdi o zaman mesela bir ortak fark bulmaya kalksam. Bundan bu çıksa arka arkaya gelen terimler ya 3x. Bundan bu çıksa arkadaşlarım artı 2. Demek ki senin 3x artı 2'in pozitif. Niye? Artan bir aritmetik dizi demesi bunu gerektiriyor. Tamam. A8'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Ya da şöyle yapabilirdin. 6x artı 7 büyüktür 3x artı 5 derdin. Değil mi? Atardın 3x. Bunu da bu tarafa atardım. Artı 2 büyüktür 0. Aynı şey gene gelirdi. A8'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlarım bunun şeyi nedir?
Neyi? Siz söyleyin. A8'i. Şimdi bu 3x artı 2 nedir? Farkları. Yani ortak fark. O zaman A8'in alabileceği en küçük tam sayıdır. Yani 6x artı 7 ile mi ilgilendiriyor bizi? Değil mi? O zaman biz 3x'imiz eksi 2'den büyük. O zaman biz bunu elde etmeliyiz. Hani x tam sayı falan demiyor ya, bunu elde edelim. 3 ile çarpalım. Daha doğrusu 2 ile çarpalım. 6x büyüktür eksi 4 yapalım. 7 ekleyelim. 6x artı 7 büyüktür 3 yapalım. Değil mi? 3'ten büyük de kim vardır? Artık 4 vardır. Mesela A9'u sorsaydı A9 buna bunun eklemesiyle olacak. Çünkü ortak fark bu ya. Yani 9x artı 9 olacaktı A9. Ona göre yorum yapacaktık. X'in doğal sayı, tam sayı ne olduğunu bilmediğimiz için bu ifadeyi elde ediyoruz arkadaşlarım. Tamam mıdır? Şimdi 12 soru bitti. Yani kısa bir testti zaten, en başında demiştim ben size. Şimdi bunun ardından arkadaşlar toplam sembolü var. Bu da çok kolay. Kaç tane örnek varmış bunda? 2 sayfaymış. Hakikaten çok kolay. Sembol sadece bir gösterim. Başka hiçbir şeyi yok. Evet, yavaş yavaş föyün sonuna geldik. Sonbahar kitabının sonuna geliyoruz. Buradan sonra sonbahar ödev föyü, ardından ne var arkadaşlarım? Sonbahar kış kitabı değil mi? Normalde kış kitabı var. Onlara da geleceğiz yavaş yavaş. Limit türev integrale doğru şöyle bir yol almaya başlayacağız. Orada bomba gibi videolar bizi bekleyecek arkadaşlarım. Çünkü hakikaten çok önemli bir konu. Ben de bu konuları hakikaten seviyorum. Ve biraz da kendime bu konularda nasıl diyeyim güveniyorum. Daha da bir şevkli çekiyorum. Çünkü bilenle bilmeyenin ayrıldığı konular arkadaşlarım bu konular. O zamana dek inşallah beraberliğimiz devam eder. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlarım.